Düzce Belediyesi vatandaşların bilgi ve becerilerini geliştirmeye yönelik uzman eğitmenler tarafından verilen mesleki eğitimlerine kaldığı yerden devam ediyor. Bu kapsamda meslek edindirme kursları 2022-2023 kurs döneminde 53 farklı branşta kurs açılacak. 15 Eylül 10 Ekim 2022 tarihleri arasında başvuruların alınacağı güz dönemi kurs programı Aziye Belmek Merkez Binası, Belediye Merkez Bina, Konuralp Ek Bina, Profesör Doktor Erol Güngör Kültür Merkezi, Bahçeşehir Ek Bina, Uzun Mustafa Mahallesi El Sanatları Merkezi, Kiremit Ocağı Mahallesi Gençlik Merkezi, Beyciler ve Çamköy Mahalle Konakları olmak üzere toplam 9 noktada bulunan kurs merkezlerinde uygulamaya konulacak. Kursiyerlerin tamamen ücretsiz olarak faydalanabileceği ve katılım belgesi de verilecek olan kurslarda el nakışı, iğne oyası, tel kırma, mefruşat, giyim, çini, ahşap boyama, örgü ve deri, yemek, pasta, işaret dili, diksiyon, İngilizce, Almanca, Fransızca, Osmanlıca, ebru, resim, filografi, seramik, takı, kağıt rölyef, satranç, okuma yazma, ahşap yakma, modelistlik, bağlama, gitar, kemençe, Excel, tezhip, miyuki, fotoğrafçılık, kuyumculuk, mozaik, kaligrafi, ahşap oyma, aşçı yardımcılığı, doğalgaz ateşleme, ilk yardım, yönetici asistanlığı, makrome, taş baskı, modern dokuma, epoksi, bambu sepet örme, karaviçe, dekoratif el sanatları, dekoratif sabun süsleme, dikişsiz patchwork, deri çanta kursu, drama ve tiyatro, alüminyum rölyef olmak üzere 53 branşta eğitimler verilecek.